Arkadaşlar merhaba. Biz tekrardan Geyikli'ye geri döndük. Burada çok en son geldiğimizde harika bir mekan ve mekan sahibi tanıdık. Ee, gitmeden de uğrayalım dedik. Şimdi size mekanı göstereceğim. Ama girişi tam da böyle. Büfenin önünde görüyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Ay çekiyor mu? Çekiyormuş, pardon. Vallahi benim acemiliğime verin. Durdurmamışım videoyu. Ama şöyle bir mekana giriş yapıyorsun sonra da. Sahile çok yakın. Plajı da var. Ekrem abi hepinizi bekliyor. İçeriği göstermeyeceğim. Sürpriz olsun. <laughs>